Merhaba arkadaşlar. Mutfak tüpünden yaptığımız gübre tankımızın şimdi denemesini yapıyoruz. Sistemi hatta bağladık. Şuradan bir giriş verdik. Girişten direkt tankın altına gidiyor. Tüpün şuraya bir vana koyduk. Vana koymamızın sebebi suyu buradan verip verebilmek. Suyun gidişatını biraz kısıp buradan giriş yapıyoruz. Diğer üst taraftan gelen hortumdan da çıkış yapıp vananın ucundan tekrar hatta gidiyor. Hattan da damlamalara verdik. Şu an gördüğünüz gibi barbunya'da su damlamaya devam ediyor. Yaptığımız sistemde herhangi bir kaçak veya sızdırma yok. Gayet de başarılı şekilde çalıştı. Şu an içindeki gübre bittiği için görünmüyor. Gübre olduğunda giriş şuradan, çıkış da şuradan. Şuradaki boru da zaten içinde siyah şekilde gübre belli oluyor. Buradan da rahatça hatta devam edip gidiyor. Gayet de başarılı şekilde çalıştı. Hepinize iyi günler.